Selamlar, bugünkü dereceli oynanış videomuzda üst koridorda Poppy oynayacağım. Hemen ürünlerimizi yansıtalım, ondan sonra seri bir şekilde oynayışa geçelim. Duruma bağlı olarak bu ürünlerde gözü karayı da tercih edebilirsiniz. Biliyorsunuz bu gelen yeni yama ile gözü karayı değiştirdiler. Artık sihirdar büyüsü bekleme süresindeyken değil de sürekli olarak sıvışma ve yavaşlatma direnci sağlıyor. Bu sayede çok fazla kontrol yeteneği olan takımlara karşı gözü kara kullanmanız mantıklı olabilir. Hemen jungle'ımıza güzel bir yardım edelim. Ondan sonra da koridorumuza geçebiliriz. Akali'ye karşı oynuyorum. Tamam, Viktor zaten Yasuo'ya karşı oynamak istiyordu. İşine geldi. Benim ne kadar işime geldi <laughs> bilmiyorum. Hortlan pençesi girdim. Aslında Hortlan pençesini kasmak basit bir durum ancak şu an Akali beni fazla dürtsün istemediğim için stack biriktiremiyorum. Neyse, ikinci E atacağım. Bu çılgın üstüme atlarsa şimdi en azından duvara atmayı deneriz. Şimdi mesela Hortlan pençesini alabiliriz. Hop, çektik bir tane. Sağlam da hasar verdik. Uh, bu çılgınlar gibi üstüme geliyor ama tamam. Kule altını çekmem gerekiyor minyonları ya. Şu an yapabileceğim başka bir şey yok. Takımımız güzel başladı. Ha, Q'yu daha erken atmalıydım, yanlış oynadım. Böyle böyle değil farm kaçırdım da Akali de bana vurmaktan farm kaçırdı bayağı. Yok arkadaş, hep ucu ucunu kaçırıyorum minyonları ya, şaka gibi. Süresi yetmiyor. Kuleden hasar yiyecek kadar bana vurmak istiyor musun gerçekten ya?
Hadi gel lütfen. Bir de Akali iyi T P girmiş. Bir an Ignite girmişimdir diye düşündüm de. Adam çok garip oynuyor ya. Gerçekten bunu yapacak mısınız peki? Aa, en azından Hecarim öldü. Tamam, güzel. Worth oldu benim için. Akali T P'sini harcayarak geldi koridora. Bu kadar sapık mısın gerçekten? Lütfen atla. Hortlen pençesini çekemiyorum istediğim gibi. Neyse, duvarda yakın çıksaydı bir an E basacaktım. Yapıştırıp orada skor alabilirdim. Neyse, fazla minyon birikti. Biraz geri çekilirsem iyi olabilir. Ancak şunu da almamazlık edemem. Adam gerçekten garip oynuyor ya. Cidden <laughs> kalkan almamı engellemeye çalıştın mı? O hasar yedi mi gerçekten? Peki. <laughs> Çok saçma oynadı gerçekten. Hayır, Hecarim geliyor. Hayır. Hayır, manam yok. Hayır. O ulti de attı. Ultim cooldown'a girdi. <laughs> İlk eşya değişken miğfer alacağım. Bu sayede Akali'nin ard arda attığı Q'ların hasarını azaltmış olacağım. Bu adam sapık gerçekten ya. Minyon almayı değil, adam vurmayı girmiş.
Bir yandan yeni haritadan kontrol ediyorum sürekli. Acaba olay çıkarsa T P atabilir miyim diye. Ya Akali'nin önünde rahatlıkla T P atabilirim. Şu an beni burstlemiyor nasıl olsa. Üstüne C C yeteneği de yok. Bozulmadan rahatlıkla atabilirim. Düz vuruşum iptal oldu W açtı diye. Kalkan ta gitti nereye ya? Güzel, onu hiçbir şekilde kaçırtmayız. Çok iyi. Temiz oldu bu. Şu kuleyi de vuralım hatta biraz. Ben çünkü tek başıma barikat al- alamam Akali'ye karşı. Tüh. Zilean'ın ultisi çalışsaydı vursalardı T P atabilirdim. Yardıma gidebilirdim de. Zek yardıma gidelim. Rahat alsın. Şuraya görüş bıraktık. Vadiyi biz aldığımıza göre T P ile bir yere gidip orada kullanabiliriz. Bir adet daha görüş alacağım, zarar gelmez. Yeterince açılmadılar. Biraz daha açılırlarsa... Yok, totem bitti zaten. Şu an T P atmam gerektiren bir durum yok. Nasıl bir sapıksın sen ya? Oradaki görüş kalabilir aslında şu anda. Atmayacağım. En azından Akali nehirden geçerse gösterebilirim. Şu arkadaki totemi T P atarak bota desteğe gidebilirim. Hatta öyle yapacağım. Bot biraz daha yaklaşsın. Tamam, gidiyorum. Gidiyorum, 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 gidiyorum. Geldim, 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 geldim. Yalnız oraya da Akali de T P attı sanırsam. Ben fazla geride kaldım.
Tamam, ben bunları burada tutarken neyse. Akali'yi sıkıştırabiliriz. Ejderi alırız hatta. Ejderi almamız daha da önemli. Hop. Bir anda selam. Şunu salmam gerekiyor. yirmi altı saniyesi kaldı. Mid'e salacağım. Ondan sonra ejdere gireceğiz. Tamam, şimdi mid'de kuleyi alacağız. Yasuo'ya dive bile atabiliriz. Çok iyi oldu. Şimdi Ninja Tabisi aldım çünkü karşıdaki çoğu şampiyon düz vuruş oynuyor. Daha sonra gün ateşi pelerine gideceğim. C C attıkça yine hasar veririm. Bye bye. Şimdi bota gideceğim seri bir şekilde. Arkadan sıkıştırdım onları. Çok rahat aldık orayı, çok rahat. Ki bana gerek kalmayacak bile büyük ihtimalle. Sanırsam kaldı. Hadi biz de bunu itelim. Aa. Aa hayır, ocağınla kaçma. Pasifim daha gelmedi ama E. Pasif. Üf. Aldım. Base atıp toptaki kule gitti artık. Yapacak bir şey yok. En azından takıma yardımcı oldum. Bu daha da önemliydi. dört kişi itiyorlar. Bizim arkadan dört kişi sıkıştırmamız gerekiyor. Lux öldü bile mesela. Lux'a gitmem gerek yok benim. Hop. Hop, ben de zıplattım. <laughs> Muhteşem bir combo. Ancak manam bitti şu anda. Akali'nin flash'ı gitti, güzel. Çok iyi. Ancak bende hala mana yok ya. Ulti atacağını düşünmedim açıkçası. O benim hatamdı. W bilerek basmamıştım da.
T P atabileceğim tek yer minyon şu anda ama devam etmediler. Ha, totem de atıldı zaten. Tamam, şuraya giriyorum. Zac'in yardım ihtiyacı var. Takımın görmesi gerekiyor. Çok iyi. Kayısa girmiş. Kayısa'ya yardım edelim o zaman. Arkadaş C C'den bir sal beni Lux ya. Bir düş yakamdan ya. Hop. O Yasuo ölebilir mi lütfen? Güzel. Ah, W yok da olsa. Tamam. Ölü adamın zırhını alabilirim çünkü hem çok öndeyiz hem de agresif oynuyoruz. Öteki türlü ölü adamın zırhı gerideyken alınması biraz riskli olabiliyor. Fazlalarına girdim, ben <laughs> ölmüyorum ki. Neyse. Beni öldürmeye geldi. Peki. Neyse, takıma en azından bir alan oluşturdum denilebilir. Nay Karim, sen misin beni orada öldürten? Sen bir... Ultim yok ya. Nalları dik bakalım sen be. İntikamımı aldım. Ben zorlayabilir miyim? Yok, eksiyiz şu anda. Zorlamamam gerekiyor. Tam Lucian'ı fırlattım. Ya Lux, Allah aşkına sal be beni ya. Canları bayağı azaldı ama gittim durduk yere kafa attım. Hop. Çakma penta gelir mi? <laughs> Ya Lux sal beni. Sinir oldum, gidip Merkür, Merkür'ün adımlarını alacağım şimdi ya. Neyse, şu midi açalım. Hecarim ne yapıyor? Geldim oraya. Hecarim kafayı yemiş bu arada. Victor da geldiğine göre burayı zorlayabiliriz.
Aa, döndü atladı oraya ciddi ciddi. Tamam, atlamasını engelledim bir daha. Yavaş oynamamız gerekiyor biraz. Bizim taşıyıcılar gelemiyor çünkü şu anda. Manyak bu herif ya. Lux'ı yolladım en azından da. Bizimkiler hangi ara öldü? Ben bundan kaçabilir miyim ki? <laughs> Efsane bir T P. Aa, internetim. İnternetim bu hareketi kaldıramadı. Hop, seni bir şuraya alalım Akali'cim. Oradan mı gitti o cidden? Tüh. Ah, hasarımız yetmedi ya. Gıdıklandım Lux. Pasifin de az hasar veriyor. Çünkü değişken miğferim var. Bu Hecarim gerçekten sıkıntılar yaşıyor. Ultim de var zaten. Gelen oldu mu anında gelip püskürtebilirim. Hatta biraz burada duracağım. Güzel. Direkt midden gidip bitirebiliriz buff'ları topla toplayıp. Selam Notion. Tamam, bizimkiler arkadan yetişti. Ben gene gittim. Lux'ın Q'suna kafa attım. İşim gücüm yok. Maç boyunca yaptığım şey Lux'ın Q'suna kafa atmak. Sen bir yavaş git tekrar. Ah, ultiyi boşalttın. Hecarim devam eder diye de yanlış yaptık. Güzel. Fazla zorlanmadan iyi bir ranked maçı oldu bu. Sıradaki videoları bir hafta sonra atmaya başlayacağım çünkü yeni hesabımla demirden mi olur artık, gümüşten mi olur, bronzdan mı olur, bronzdan elmas diye bir seri çekmeyi planlıyorum. Aynı zamanda video editleri için efektler ekleyeceğim. Efektleri kayde-, kaydedeceğim bu şekilde kendim hazırlayıp After Effects'ten olsun, başka bir programdan olsun. O yüzden bir hafta daha dişinizi sıkın, çok sağlam bir seri başlatacağım. Üstüne videolarda daha da çok eğlenebileceksiniz. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.